Hadi bir daha yapacağız. Çin.
Çin. Bilge Kağan gitti. Yavaş, fidelerime basma. Gel.
Sıcak.
Basma fidelerime. Tamam. Burada dur. Şimdi çapayı Bilge Kağan'ın elinden kurtarabilirsem biraz fasulyeleri ve buradaki fidelerin diplerini çapalayacağım tekrar. Dün bahçede dana burnu diye büyük işaret parmağım kadar hemen hemen bir böcek gördüm. Yani çapaladıkça ortalığa çıkarlar diye düşünüyorum. Bir de çıkarlarsa artık onları bahçeden uzaklaştırma yöntemlerini denemeye başlamam gerekecek bir de. Çünkü bazı fidelerde böyle kırpılmalar tespit ettim. Devamı gelirse kötü olur yani. Bütün emeklerim çöpe gider. Öyle çok aman aman büyük bir bahçem yok ama olanı da onlara yedirmek istemiyorum gerçekten. Şimdi bunların çapalamasını yapmaya çalışacağım. Çapayı şuradan gizlice almaya çalışalım. Evet, sorun çıkmadı.
Anne.
Efendim? Yağmur abla okulda anneciğim. Birazdan gelir. Gel.
Yapacağım mı diyorum ben?
Ateşi varmış, biraz hastaymış.
Niye? Nasıl değişmiş o?
Geçmiş olsun deriz ona senle, olur mu? Okuldan gelince.
Nasıl deniyor? Nasıl
Annesi getirecek okuldan onu. Ya biz burayı iki sıra kazıp fideledik aslında ama ben şu ara sınırdaki kalan çimleri de halledeceğim. Sökeceğim mecbur. Bilge Kağan gitti. Çünkü yani çim tamam görsel olarak çok güzel bir şey ama hep ot basıyor buraları. Artık bunlarla uğraşmak zaman alıyor yani. Ot işi çok zaman alıyor. Çare bulmam lazım bir şekilde. Oğlum bir yandan anne gel diye bağırıyor hayırlısıyla. Gerçekten ikisi bir arada zor oluyor yani. Geldim. Ne oldu oğlum?
Bir gözüm Bilge Kağan'da, bir gözüm işte gerçekten. Her an her şey olabiliyor. Her an her şey olabiliyor.
Anıda
Ne oluyor? Kime çığlık attın yine?
yine
Sineğe mi? Sinekler çığlıkla mı kovuluyor? Çığlık atınca gidiyor mu sinekler?
gidiyor. Ben de bir şeyler
Senin çığlığından korkmayan sinek yaşamasın zaten anneciğim.
ayağımda üstünden atlayıp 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 gideyim mi?
Atlayıp atlayıp gel. Bak şuraya basabilirsin. Atlayıp.
Bu
Yavaş, fidelerime basma. Gel.
sıcak.
Basma fidelerime. Tamam. Burada dur. Ah, domatese basma. <laughs> Domatese basma sakın.
Sıcak.
Bak şurasından domates çıkacak şu çiçekten.
Nereden?
Buraya atla. Hopla. Hop. Aferin, bak öğrendim bile. Oradan oraya. Bibere basma oğlum.
Niye?
Hayır. Şuraya atla.
Ama yok.
Kırılır. Nasıl yiyeceğiz? Tatlı biber olacak onlar. Bak şurada kavunlar olacak, kabaklar olacak ya.
Niye? Hep çok tabak.
Çok kabak, çok kavun. Kocaman kocaman olacak. Sen toplayacaksın. Ya.
Ben nasıl toplayacağım ki?
Ben sana bir tane sepet vereceğim. Sen de içine toplayacaksın.
Çok Anne hep atlayayım mı?
Atla. Bir de karşıya atla. Hopla. Hı, tamam.
Anne.
Efendim.
Hatta yere park ediyor.
Yerine mi park ediyor? Tamam. Traktörün anlık gelişmelerini bana aktardığın için teşekkür ederim. Gidiyor mu şimdi de? Tamam. Sen onu an be an takip et. Geliyor mu, gidiyor mu? Gübre mi getiriyor? Fide mi dikiyor? Hep takipte kal. Öğren her şeyi. Yoruldum. Çok çalıştım. Ay. Bu işler kondisyon istiyor Bilge Kağan. Kondisyon istiyor bu işler. Annen biraz hızlı yorulmaya başlamış. Oh. İyi olacak inşallah.
Yeter, yorulduk. Vallahi her şey zamanında güzel. Yaş 34. Yoruluyoruz. Ah. Hadi gel oyun oynayalım biraz. Hadi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yorulduk biz bayağı.